Mert. Oğlum komple sarman lazım. Ondan sonra yapıp tık diye atacağım böyle.
Aynen.
Aynen, çok iyi gidiyorsun. Bak şöyle elinle de çevirebilirsin.
İyi gitmiyorsun. Şu kenarlarındaki şeyleri al.
Bol unla, bol unla içlerini.
Öyle açılmaz.
Tersini Çevir şimdi. Heh, devam.
Ne iyisi.
Açtı bile bak.
Kalın oldu o. Büyük pazı o, açılma incelmez o.
Hangisi?
Onu inceltmek imkansız yırtmadan. Sen ben yaparız da. Harikasın Safa Nur be. Annenle mi yufka açıyordu? Bravo be.
Safa Nur birazcık daha büyüt, ondan sonra oklavayla aç. Büyüt biraz daha, büyüt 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 büyüt.
Büyüt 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 büyüt.
Yanından al oklavayla, kenarlarına bastırarak aç, at böyle.
Tamam.
Oklavan iyidir senin, Yaparsın.
Yanından yanından.
Safa Nur hamura basacaksın, hamura hamura.
Sus sus.
Hayır hayır dinle beni sen, bırak.
Ulan hamura bas.
Güzel, tamam, Kapat altını.
Süper. Ee,
şeyi koy, tülbenti koy, tülbenti koy.
Hayır, bir soğusun biraz.
Ama tülbenti...
Tülbenti koyman lazım.
Tülbente koy, çeşmeye as.
Koy doğru Söylüyor.
Tülbente koy, çeşmeye as. Sık iyice çeşmeye as. Çeşme arka bak, yanındaki çeşmeye bağla onu.
Bütün suyunu süz. Ha,
Maydanoz nerede maydanoz?
Akar o akar, bağla sen çeşmeye.
Sımsıkı bağla.
Bırak onu öyle, bırak süzülecek Safa Nur.
Altındaki suyu dök.
Su var mı altında?
Aa, peynir altı suyu gitti.
Mert bana bak, bana alttan hı onu oradan oradan aynen.
Ha, bağla, O su gitsin.
Hadi hayatım.
Ha, sık abi. Az çeşmeye.
Ben senin yerinde olsam daha sıkarım onu.
Safa sen hiç mi yufka açman Kız beni
ya kaybetme, çok da şey değil ya.
Safa ununla üstüne bas.
Hamura bas, hamura, hamura.
Hamura bas, oklava. Ha, ha, ha.
He, açtır öyle he.
Ama attırma öyle, parçalarsın.
Unla, unla öyle yap, unla öyle yap.
Sergen ne oluyor sana Sergen?
Ben herkese yardım Bağırma hadi be.
Bir tane daha kaynatır şimdi.
Herkese yardım.
Merdo ne olur ne olmaz bir süt daha kaynat bence sen yana.
Kim olursa.
Dursun öyle sen çalışırken.
Yeter abi, maydanoza Maydanoza girmeyecek mi?
Yağını söyleyin büyüğe alsın.
Yağını büyüğe koy, çabuk ısınsın.
Sen ne bağırıyorsun bana ya?
Bu tarafa gel kardeş ya.
Allah Allah ya.
Ee, Mert lavaboya düştü.
Safanur.
Evet.
Bence yeter.
Safa Nur hızlı açman lazım.
Girer mi oraya?
Hız hız hız.
Bir tane büyük aç, sekize bölersin. İki de bundan çıksa on. Bir iki lazım. Dur olmadı matematik.
O, Safa Nur o iki küçük bezeyi birleştir abi. Aç kocaman.
Hadi hadi.
Hadi hızlan haydi.
Harikasın hadi.
İnce olsun bizim olsun haydi.
Onunla zorlanıyorsan merdaneyle incecik aç.
Onu aç. Artık merdaneyle sağa sola her tarafa aç onu ince.
Fark etmez. Önemli olan ince açma.
Babacığım yanlış anlamayın da makarna makinesinde aslında daha mantıklı.
Evet.
Şerit çıkartır, üçgen keser yapıştır.
O zaten makarna makinesini daha iyi kullanıyor.
İyi durumdasın ya.
Tamam abi şimdi her yere eşit bir şekilde aç.
Sıkıntı yok.
Sefanur istersen makarna makinesi kullan, üçgen kes.
Hayır hayır gerek yok.
Haydi oğlum.
Beyin bedava.
Mert evet evet incelt kendine doğru çek hep kendine doğru. İncecik incecik.
Bizim sınırlarımıza giriyorsun Azize abla.
Yok girmiyorum girmiyorum rahat ol.
Azize abla gel sen böyle dur.
Ya rahat ol dur. İncecik Mert çek çek ortadan çek.
Oradan on iki parça çıkarabilirsin bence Merdo.
Makarna makinesiyle olmaz ya.
Safanur elle vur ya. El vur el vur el vur. Elle aç hızlı hızlı ya.
Ortadan başla kardeş ortadan çek kendini evet.
Ya bir tane yufka açıp niye şey yapmıyorsunuz?
Bir tane yufka açacaksın sekize böleceksin öbürünü de dörde böldün mü bitti bu iş haydi.
İnceltmen lazım incecik olsun kağıt gibi olsun.
Oklavaya gir oklavaya.
Oğlum sen Safa Nur'u desteklemiyor musun zaten?
Hepsini destekliyorum.
Devam et.
Azize abla gel bir kişi konuşsun. Ne diyeceksen söyle, söyleyelim.
Safanur hızlanman lazım meleğim haydi
Herkes bağırınca adam kafası
Yarıya
lütfen.
uçuyor.
bölecek, üçgen üçgen kesecek.
Aynen, aynen öyle.
Şey söyle. Önemli olan on iki adetinde aynı olması.
Aynen.
Safanur üstüne bastır.
Merdo on iki tane çıkarabilir misin oradan üçgen üçgen?
Çıkar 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 Mert.
Ya çıkmasa da yeniden açtırırız.
on iki adet böreği saran kaptan kazanacak.
Maydanozunu bir doğra maydanozunu.
Haydi oğlum bir hamur daha tutman lazım.
Tabii bu şimdi iyi süzülmezse böreğin içi yumuşak hamur kalır.
Ve su kaçar.
Evet.
Hamura koş hamura Safa.
Hamura koş hayatım, bırak onu boş ver.
Haydi Merdo iyi gidiyorsun.
Bir tane daha hamur aç dörde böl.
Şefim korna var mı?
Üçünü de dörde böl on iki yapıyor haydi.
Merto bütün maydanozu koy.
Merdo ver tuzu bol.
Bütün maydanozu koy. Tamam yeterli yeterli yeterli.
Yeterli onun suyu al.
Suyu doldur ona.
Elinle parça parça yap.
Mert o yetecek mi on iki taneye düşün. Yetmeyecekse diğer sütü de yap.
Yeter yeter.
Bak vaktin var daha yapabilirsin.
Yeter.
Kes gerekirse kes, önemli değil
Az az koyar on iki on
Hadi
vakte.
üç tane yetiştirir.
hızlıca onu da aç. dört, sekiz, on iki tane hamur yapıyor. Her türlü öndeyiz. Bak sekiz açtı burası yetişmeyecek.
Kırmızı takımın loru ve yufkası hazır.
Parçala onu.
Un ver içine, un ver, un ver.
İçine tuz ver.
Tuz ver. Ne olur hızlan hayatım. Hadi.
Kaptan haydi kaptan.
Hadi, hadi ne olursun.
Haydi, haydi Safanur bastır.
Mert sarmaya başla.
Tuz attın mı tuz?
Attı attı.
Bak parmak kadar yapsan yeter.
Su kabını aldırsana.
Aynen su kabını al, kenarlarını ıslat, klasik kapama.
Safanur dörde böl. Hadi lezzetlendir peynirine, ver tuzunu inceden bir yağını. Zeytinyağı kullan. Lezzettir, sağlıktır zeytinyağı. İtalya'nın gözdesi. Haydi.
Evet, şu anda kırmızı takım üçüncü böreği sarıyor.
Haydi Merdo, iyisin oğlum.
Aynı boy olmasına dikkat edin. Dört taneyi sardı kırmızı. Aynı boy olacak. Şu an beş tane hazır kırmızı takımda.
İnceliği nasıl Safanur?
İnceliği güzel.
İyi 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 iyi.
Altı.
Safanur hızlanman lazım. Bak altı tane sardılar.
Safanur altı tane çıktı bile rakipten.
Yeterli. Sen kes dörde.
Hadi Mert, çok çabuk ol hadi.
Mert o hamuru küçültebilirdin.
İçine çok katlama, boyuna dikkat et.
O çok fazla büyük bir hamur.
Hepsi eşit olsun.
Ya yemin ediyorum başım ağrımıyordu. Bura ağrıdı. Gider misin yerine? Burada net söylüyorum ya. Vallahi bak. Yerine git ya.
Abi kıskanmayın ya.
Başımı.
O hamur çok büyük. Yarısını kesebilirsin. Ne yapacaksın? Dört tane yapacaksın sadece.
Açsın abla, açsın ya.
Olsun, dur dur bırak bırak. Aa, hiç karışma, aç.
Fazla yapsın, önemli değil. Vaktimiz var.
İnce ince.
Evet arkadaşlar, son on beş dakika.
Safanur böyle gidersen abini unut.
İnce at, ince at, ince at.
Sefum sen devam et.
Önce şu kenarı dene. Mert dur. Atma bir dakika beni bekle. Şu kenar Mert dur.
Dur bir saniye.
Şu kenardaki.
Okey. Sakin.
Mert az önceki gibi kalınsa ince at.
Abi kullandım. Bizim yumurtaya bulacaktı böyle.
Aferin Mert, harika gidiyorsun. Vallahi müthişsin.
Merdo kes kulağını onun.
Anca bu kadar olur yani. Gaz ver. Sen hazırlan hazırlan. Eren Bey hazırlan sen.